Evet, şöyle yakından bakarsak gerçekten çok güzel bir pasta oldu arkadaşlar. Evet, biraz fındık kavuralım. Arkadaşlar, tatlımı yapmak için şöyle 2 paket bisküvim var. Öncelikle bunları öğütülmek üzere bırakıyorum. Evet, şimdi içerisine kavurmuş olduğum ve kabuklarını çıkardığım fındıklardan atıyorum. Miktarını siz belirleyin. Evet, şimdi fındıklarla birlikte öğütüyorum. Evet, öğütüp bir kaba topladığım bisküvi ve fındığın içerisine şöyle 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi ekliyorum. Ve 130 gram eritilmiş tereyağı. Bunları güzel bir hamur haline getiriyorum. Evet, bunun iyice karışabilmesi adına kaşık olmaz, bir eldiven yardımıyla ve şöyle bir çay bardağı süt, güzel bir yoğuralım hamur gibi. Evet, şimdi bunu çemberin içerisine alıyorum. Çemberin içerisine şöyle bastırarak yayalım. Evet, şimdi bunu dolaba koyuyorum. İç dolgusunu hazırlayacağım. Evet, tatlımızın kreması için şöyle bir su bardağı soğuk süt, şöyle 2 paket şanti, 200 gram krema, 1 su bardağı Hindistan cevizi. Evet, şimdi bunu güzel bir şekilde çırpıyorum. İyice sertleşen kremamı. Evet, şimdi kremayı içerisine alıyorum. Evet, bu Hindistan cevizi şöleni. Evet, şimdi bunu şöyle güzel bir yayalım.
Evet, şimdi bunu tekrar dolaba alalım. Evet, pastanın üzerine şöyle bolca Hindistan cevizi atıyorum. Aşağı yukarı 2 saate aşkın süredir dolaptaydı. Şimdi artık üst işlemlerini yapıyorum. 120 gram beyaz çikolatayı mikrodalgada eritiyorum. Evet, eriyen çikolatamın içerisine bir kase fındık boşaltıyorum. Evet, içine şöyle yine Hindistan cevizi ilave ettikten sonra tekrar güzel bir karıştırıyorum. Ve şöyle üzerine alıyorum. Bu Hindistan cevizi rüyası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu muhteşem Hindistan cevizi rüyasının kalıbını açalım. Evet, açtığım kalıbı şöyle çıkartayım. Ve karşınızda muhteşem bir Hindistan cevizi rüyası var arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle bir dilim alalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel bir pasta oldu arkadaşlar.